Sevgili arkadaşlar, herkese merhabalar. Geometri kampımızda arkadaşlar eşkenar üçgenle devam ediyoruz. Eşkenar üçgen bir ikizkenar üçgendir. İkizkenar üçgenden tek bir farkı tepe açısının 60 derece olmasıdır arkadaşlar. Hatta tanımı da şudur. Tepe açısı 60 olan ikizkenar üçgene biz eşkenar üçgen deriz. Yani aslında içinde bir ikizkenar üçgen barındırıyor bu. Ve hemen şöyle söyleyelim arkadaşlarım. Diyelim ki tepe açısı 60. Bakın burası 60. Geriye kaldı 120. 60 60 ayrılacak bunlar ve bu oluşan üçgene biz eşkenar üçgen diyoruz. Üç kenarı da birbirine eşittir dedik arkadaşlar. Peki bunun bir alan formülü var. A kare kök 3 bölü 4. Bakın burada sonucunu yazmışım ben. Ve ezberlemeniz gerekiyor mu? Yani a kare kök 3 bölü 4 ezberlenmeyecek bir formül değil arkadaşlar. Ama mantığını bilmekte her zaman bir fayda var. Onu da şöyle yapalım. Bakın 30'un karşısında a bölü 2 varsa şurası 90. 90'ın karşısında a bölü 2'nin 2 katı yani a vardır diyorsun. 60'ın karşısında da a kök 3 bölü 2 olacak arkadaşlar. Peki dakiden dolayı burası da a bölü 2 oldu. Taban ne geldi arkadaşlar? A geldi. Yüksekliğimiz ne geldi? A kök 3 bölü 2 geldi. Bir de bölü 2 formülü de var. Çünkü taban çarpı yükseklik bölü 2'dir bizim alan formülümüz. Buradan da a kare kök 3 bölü 4 geldi bizim formülümüz. Peki gelelim arkadaşlarım ispatına. Neyin ispatı? Bizim açıortayımız, kenarortayımız, yüksekliğimiz acaba burada da yine dakiyi sağlayacak mı? Tabii ki sağlayacak. Çünkü en başta demiştim bir ikizkenar üçgendir. Peki biz yukarıdan aşağıya bir dikme çekersek burası KK ayrılırsa burası 2K, burası 2K oldu. Bunların sebebi 90'ın gördüğü kenarlar 30'un gördüğü kenarların 2 katıdır demiştik. 30'un karşısında K varsa 60'ın karşısında K kök 3 vardır dedik arkadaşlar. Buradan da AH'ın hem yükseklik hem açıortay hem de bizim kenarortayımızın olduğunu gördük arkadaşlar. Peki özelliklerde üçüncüye geldik. Üçüncü özelliğimizde bize şunu söylüyor. Bir eşkenar üçgenin ağırlık merkezi, iç teğet çemberinin merkezi arkadaşlar, diklik merkezi ve çevrel çemberinin merkezi aynı noktadır. Yani bizim buradaki T noktamız bütün merkezlerin, yani dış teğet çemberin merkezi dışında bütün merkezlerin tek buluştuğu noktadır arkadaşlarım. Burası da mantığı da şudur bakın. Burası K dediysek burası 2K. Burası K ise burası 2K arkadaşlar. Çünkü bunlar bizim kenar ortaylarımız. Burası K ise burası da 2K oldu. Peki bir noktadan 3 eşitlik çıkarsa biz ne yapıyorduk? Çember çiziyorduk. Bakın şuradaki 2K'yı gördünüz. Buradaki 2K'yı gördünüz. Buradaki 2K'yı gördünüz arkadaşlarım. Oradaki AT, BT ve CT birbirine eşitse bizim çevrel çemberimiz bakın şu oldu arkadaşlarım. Peki bizim o K'larımıza bakarsak orada da yine bir noktadan 3 eşitlik çıktı. Bu da bizim iç teğet çemberimizin merkezi oluyor arkadaşlarım. Zaten yükseklikler de T noktasında kesiştiği için oraya biz diklik merkezi diyoruz. Gelelim Üçüncü formülümüzü, yani üçüncü özelliğimizi bitirdik. Dördüncü özelliğimizi arkadaşlarım. Bundan sonrakilerin aslında mantığını hemen yanına ispat olarak gösterdim ben. Yine de sözel olarak sizlere söyleyeyim. Şimdi bakın, bir eşkenar üçgenin içinde herhangi bir noktadan tabanlara paralel çekilirse, yani şu P noktamız herhangi bir nokta, hem AC'ye hem BC'ye hem de AB'ye paraleller çektik arkadaşlarım. Bu paralellerin toplamı bizim bir kenarımıza eşittir. Hemen şöyle yapalım bunu da. Bunu şöyle uzatalım arkadaşlarım. Yan tarafta böyle mi yapmışım? Evet, buna benzer bir şeyler yapmışız ama şöyle çıkıyoruz yola bakın. Burada bir paralellik varsa, çünkü o paralelin devamı da yine AB'ye paraleldir. Şurada bir paralel kenar oluştu. Burası X oldu arkadaşlar. Burası 60, burası 60, burası 60 oldu ve burası 60 olduğu için yöndeşlikten burası da 60 geldi. Buraya Y dediysek burası Y, burası da Y oldu arkadaşlarım. Peki şuna bir bakalım. Bundan bir paralel çektik. PD'nin AC'ye uzantısı hala paraleldir diyorsun. Burası 60 ise burası 60 oldu. Burası 60 ise burası 60 oldu. Buraya yine bir 60 kaldı. Eşkenar üçgen geldi. Buraya Z dersem burası da Z, burası da Z oldu arkadaşlarım. Bir kenar ne geldi? X, Y, Z geliyor arkadaşlar. O da bizim yan tarafta gösterilen formülümüz. Peki bir eşkenar üçgenin içindeki bir noktadan kenarlara dikinersek neye gelir? Üçünü de toplarsak eşkenar üçgenin bir yüksekliğidir arkadaşlarım. O da şöyle oluyor bakın. Burası H1, şurası H2, burası H3 arkadaşlarım. Bu üçünün toplamı işte şurada B'den inen yüksekliğimize eşit olacak. B'den inmesi gerekiyor mu? Hayır. A'dan inen de C'den inen de birbirine eşittir arkadaşlarım. Ve burada diyorsunuz ki hocam bir kenarına biz burada X dersek 3 tane üçgen göstereceğim arkadaşlar. Bu üçünün de alanları toplamı bizim eşkenar üçgenimizin alanıdır. Mesela bunu böyle çektin. Peki buradaki şu alanı bana söyleyecek olursanız H1 çarpı X bölü 2 artı. Şuradaki alanı söyleyelim arkadaşlarım. Bu bir eşkenar olduğu için AC de X oldu. Burada da H2 çarpı X bölü 2 geldi. Artı diyorum. Aşağıdaki şu üçgenimize bakalım. Bunun da tabanı X'ti arkadaşlarım. H3 çarpı X bölü 2 geldi. Eşittir diyorum. Bizim büyük üçgenimizin BH dediğim şu yüksekliğe H dersem bu üçgenin alanı H çarpı tabanı, H'ın indiği taban X'tir arkadaşlarım. H çarpı X bölü 2. Burada X bölü 2'ler gider. H eşittir H1 artı H2 artı H3 geldi arkadaşlarım bizim formülümüz. Peki bu eşkenar üçgenin içinde değil de dışında alırsak bu noktayı ne olacak? O zaman da diyorsun ki hangi kenarın altındaysa onun indirdiği yüksekliği çıkartıyorsun. Diğer iki tanesini topluyorsunuz arkadaşlar. Yani şu PD ile PE'yi toplayacağız. PH'ı çıkartacağız. Peki bunun ispatı nedir? Bu da basit arkadaşlarım. Buraya X dedim. Buraya X dedim arkadaşlar. Buraya da X dedim ve Bizim aradığımız şu H, AT aslında. H dediğimiz yüksekliğin peşindeyiz biz. H dediğimiz yüksekliği şöyle yola çıkalım bulmak için. Şu BP ile PC'yi bir kapatalım arkadaşlar. Ve burada şu doğruyu çekeceğim ama biraz harfler karışacak. Şöyle çektim. AT'yi birleştirdim. B, P, A üçgenin alanını söyleyecek olursak. Bakın şuradaki yüksekliğimiz neydi arkadaşlarım? Şuna H1 diyelim isterseniz. Şuna H2 diyelim. Şu içerideki küçük yüksekliğe de H3 diyelim arkadaşlar. Peki buradaki taradığım üçgenin alanı H1 çarpı x bölü 2 artı şu taradığım üçgenin alanı H2 çarpı x bölü 2 ve eksi dedim. Neden eksi diyorum? Eşkenar üçgenin alanını bulacağım için alttaki üçgenin alanı fazla gelecek. Bu alanı çıkarttığımız zaman eksi H3 çarpı x bölü 2, bu da eşittir h çarpı eşkenar üçgenin alanıdır x bölü 2. Burada x bölü 2'lerimiz gitti. H3 dediğim ya da h dediğim arkadaşlarım, h'dan başlayalım direkt. H1 artı H2 eksi H3 geldi. Bakın bu formülümüz de bize verildi.